Jüpiter'in doğum haritamızda bulunduğu burç, manevi ve kişisel gelişim için hangi deneyimlerle karşılaşacağımızı, nasıl büyüyüp gelişeceğimizi ve genel olarak hangi alanlarda şanslı olduğumuzu, yardım aldığımızı gösterir. Jüpiter Yengeç burcundaysa kişi duyarlı, şefkatli, hayırseverdir. İyi bir ailesi ve ebeveynleri olabilir. Bu konularda şanslıdır. Çocukları çok sevebilir. Burada kişi duygularıyla birlikte gelişir. Güven, huzur, iyimserlik, şefkat deneyimlendiği zaman mutluluk gelir. Yengeç burcunda Jüpiter yücelir, çok güçlüdür. Ebeveynler, aile, anavatan, çocuklar, ev, emlak, mülkle ilgili işler aracılığıyla fayda sağlanabilir. Kişinin sempatik ve saygıdeğer olması sosyal ilişkilerde başarı verecektir. Jüpiter'i Yengeç burcunda olanlar güvenli bir yuvaya ve aileye ihtiyaç duyar. Maddi konularda tutumludur, parayı çok iyi kullanabilir, doğru yatırımlar yapabilir. Politika, ticaret, emlak ve denizle ilgili işlerden başarı gelebilir. Kişi yemek, beslenme, mutfakla ilgili konulara da ilgi duyabilir. Eğer olumsuz açılar varsa ve retro pozisyondaysa şefkat ve hoşgörüyü abartmak, aileye aşırı düşkünlük ve aşırı beslenmeye bağlı kilo problemleri de olabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz